Normalde arabaya geldiğimde kedi arabanın camında bir yazı gördük. Arabanın motor kısmında kedi sıkıştı dendi. Baktım ki kedi arabanın motor kısmında. Oradan zoraki çıkardık. Arabanın tekerine kaçtı. Oradan işletmenin içine kaçtı. Şu anda uğraşıyoruz. Çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkaramazsak bu işe sanayiye getireceğiz inşallah. Sana zahmet ya bir araştır be. Bekliyorum Önder hadi.
Vereyim mi?
Kediyi tutsun bir.
Kediyi çıkalım abi. Geliyor abi. Birazcık daha bastırır mısınız?
Sana düşmesin.
Gel gel gel. Haydi. Ya çok tuttum. Lan oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Koy. Elinize sağlık abi.
Seni çok sevdi. Bu kediyi al götür.
Evde iki tane
Devam edelim. Şöyle çekilsene Cengiz abi şuradan bak.